İmplantın pahalı ya da ucuz olduğunu değerlendirmekten çok bence implantın size sağlayacağı faydaları değerlendirmekte yarar var. Mesela bir diş eksikliği durumunda dişinizin, eksik olan dişinizin telafisi için o boşluğun önündeki ve arkasındaki dişleri aşındırtmanız gerekmektedir. Bu birinci olay. İkinci olay, diş kaybettiğimizde dişi tutan kemikte de bir miktar erimeler gözlenir. Dolayısıyla implant koyduğumuzda bir, dişi tutan kemiği korumuş oluyoruz. İki, boşluğun etrafındaki dişleri aşındırmamış oluyoruz. Bence burada implantın maliyetini ya da değerini değerlendirirken size sağlayacağı faydalara biçtiğiniz değere göre bir değerlendirme yapmak daha doğru olacaktır. İmplant, hareketli protezlerin sabitlenmesinde de kullanılmaktadır. Şimdi değerlendirecek olursak hareketli protez kullanan bireyler genelde yaşı ilerlemiş olan bireylerdir. Ve belli bir yaştan sonra yemek yeme çok önemli bir güdü haline gelmektedir. Düşünün ki her yemek yerken ağzında sürekli langır lungur protezi olan, langır lungur oynayan protezi olan bir birey dişleri sabitlendikten sonra, ağzına sabit bir restorasyon yapıldıktan sonra yemek yerken o kadar çok rahat etmektedir ki bunun bence değeri biçilemez bile.